Herkese merhaba. Dolgulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmacık kemiği dolgusundan bahsetmek istiyorum. Yüzümüzde yaşlanmaya bağlı en çok doku kaybının olduğu bölgelerden biri bu elmacık kemikleri bölgesi, yani orta yüz. Orta yüzde difüz bir, yani yaygın bir erime de olmuş olabilir ya da bariz olarak yanaklar inmiş olabilir. Eğer kişide, dolgu yapacağımız kişide genel olarak bir doku volüm kaybı varsa bu durumda önce difüz olarak yanağı genel olarak doldurmak, sonra onun üzerine bir yanak eklemek gerekebilir. Yine burada da dolguyu belli bir miktarın üzerinde yapmamak lazım. Her bir yana 1 mililitrelik dolgular genel olarak yeterli olmaktadır. Burada da iki şekilde yapılır. Hem cilt altından bırakılır dolgu, ama 1 mililitreden fazla yapmamız gerekiyorsa hastaya girilerek kemiğin üzerine de dolgu bırakmak bir miktar gerekir. Burada güvenli bölge oluşturarak burada belli noktalara dolgu bırakarak yanak tekrar oluşturabiliriz. En çok sorulan sorulardan biri göz altı ışık dolgusu. Göz altı ışık dolgusu kimlere yapılmalı? Özellikle göz altında çökmeleri olan, torbalanmaları olan kişilere göz altı ışık dolgusu yapılabilir. Gözaltı bölgemizde çok önemli arterler var. Yani gözü besleyen arterler var. Onun için fazla miktarda dolgu yapmamak gerekir. Genellikle 0,5-0,5 totalde 1 mililitre gibi bir dolgu uygun olur. Eğer kişide göz altında çukurlaşmanın dışında bir torbalanma şikayeti de varsa gözaltı dolgusu tek başına işe yaramaz. O zaman beraberinde yanağa da bir miktar dolgu yaparak böyle sandviç gibi önde iki dokunun arasına almak gerekir. Ayrıca snap test dediğimiz bir test var. Böyle gözaltımızı sıkıyoruz. Belli bir süre tutup bıraktığımızda eğer cilt altımız geriye dönmüyorsa, orada buruşuk olarak kalıyorsa dolgu yapmamakta da fayda var. Şimdi göz altı ışık dolgusu yapıldığında eğer dolgu çok yüzeyel kalırsa göz altında morluk, mor bir röfle, yani Tyndall efekt diyoruz biz buna, oluşabilir. Bunun oluşmaması için o derinliği düzgün ayarlamak gerekir. Zaten göz altı ışık dolgusu muhakkak kanülle yapılmalı. Çünkü dediğim gibi burada önemli arterler var. O arterlere, sinirlere zarar vermemek için mutlaka bu dolguyu kanülle, dokulara zarar vermeden yapmalıyız.
Dediğim gibi fıtıklaşma, yani torbalanma da beraberse çöküklükler, o zaman beraberinde yanak dolgusu da eklemekte fayda var. 8 point lifting dediğimiz bir uygulama var. Özellikle şu bölgeyi yukarı çekmek amaçlı uygulanan bir teknik. Burada dokuyu çepeçevre U şeklinde belli noktalara 8 noktadan dolgu uygulayarak, burada çok kırışıklık değilse, tabii ki çok yoğun bir doku kaybı yoksa, buradan yukarıya doğru bir lifting etkisi de elde etmiş oluruz. Peki yaparken çok güzel. Peki bu dolguda ne gibi komplikasyon riskleri var? Neler ortaya çıkabilir? Bir de bunlara bakalım. Komplikasyonları biz erken dönem ve geç dönem olarak ikiye ayırıyoruz. Erken dönem komplikasyonlar enjeksiyona bağlı, iğnenin orayı delmesine, cildi delmesine bağlı kızarıklıklar, belki damarlarda bir miktar yaralanma olursa morluklar bu uygulama bölgelerinde oluşabilir. Basit bir ağrı kesici, antiinflamatuar ilaçlarla bu ödem, kızarıklık, morluk giderilir. Zaten bir hafta içerisinde kendi kendine geçer. Erken dönemde doku, eğer vücut bu verilen maddeyi yabancı bir cisim olarak algılarsa bir alerjik reaksiyon gelişebilir. Bu ciddi bir sorun teşkil edebilir. Solunum yollarında bir sıkıntı olabilir. Onun için eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa hemen hastaneye başvurmak gerekebilir. Onun dışında neler olabilir? Göz altında bahsettiğim Tyndall efekt olabilir. Morarma, çok yüzeyel yapılmasına bağlı morarmalar olabilir. Nodül oluşumları olabilir. Yani verdiğiniz dolgu nokta nokta kalır. Yayılmazsa, güzel masaj yapılmazsa veya dolgu kaliteli değilse o zaman nodül şeklinde kalır. Böyle durumlarda hyaluronidaz dediğimiz hyaluronik asiti eriten bir madde var. Onun enjeksiyonu buraya gerekebilir. Sonuçta bir enjeksiyon yapıyorsunuz. Enjeksiyon yerinde bir enfeksiyon gelişebilir. Böyle bir durumda mutlaka antibiyotik tedavisi kullanmak gerekir. Nodül tabii hyaluronik asit dokuya ve vücuda çok uygun, uyumlu bir madde olduğu için çok fazla granülom oluşmaz. Ancak botoksta anlattığım gibi piyasada çok fazla çeşit dolgu var. Çok fazla çeşit insanlar bunları satıyorlar. O yüzden kullanılan dolgunun kaliteli olması çok çok önemli. Şimdi mesela geçen gün benim dikkatimi çekti. Instagram'da bir Reklam veriliyor. Çok cüzi miktarda dolgu yapılıyor. Şimdi siz 10.000 liralık bir koltuğu 1000 liraya alabiliyor musunuz ki? Zaten dolgunun tanesi ne kadar ki siz o kadar ucuz fiyatlara dolgu yapabiliyorsunuz? Yani bu mümkün değil. Dolayısıyla burada o zaman ne sonuç çıkıyor? Ya kullanılan malzeme uygun değil, ya da kişi ehli değil, yani başka bir şey olamaz. Gerçekten siz kaliteli bir malzeme kullanacaksınız ki bu tarz uygulamalarda kaliteli malzeme kullanmak aşırı önemlidir. Kullanacaksanız bunun bir bedeli vardır. Uygulayacak kişinin tecrübesi, nereye yapacağını bilmesi, ne kadar yapacağını bilmesi, bunların hepsi bir anda olan şeyler değildir. Belki işlem 5 dakika sürüyor olabilir, 10 dakika sürüyor olabilir ama o kişi onu artık o kadar içselleştirmiş ki demek ki bu kadar kısa sürede bu işlemi yapabiliyor. Yani bu kısa bir sürede yapıldı, bu basit bir işlem gibi kesinlikle algılamayın. Çünkü yüz bölgesinde damar ve sinirden çok yoğun bir ağ var. Her yaptığınız bölgede ciddi bir arter, ciddi bir sinir var. Siz dolgu bir kütle, bu kütleyi verdiğiniz zaman damarın içine verebilirsiniz ya da damara vermezsiniz ama o kadar fazla verirsiniz ki damarın üzerine bası yapar ve beslenmeyi bozabilir. Çok ciddi bir komplikasyondur. Gerçekten kimsenin başına Allah vermesin. Geri dönüşü çok zor konulardır bunlar. Onun için böyle dolguydu, botokstu zaten böyle merdiven altında yapılıyor, herkes yapıyor. Çok basit bir işlem, kesinlikle böyle düşünmeyin. Kesinlikle emin olarak yaptırın. Ne kadar verecek, nereye verecek, yüz anatomisine hakim mi yapan kişi, dolgunuz kaliteli mi? Bunların hepsi çok önemli konular. Bu konularda, sağlık konularında ucuza kaçmayın. Yani benim size tavsiyem ucuz diye gidip kendinizi orada burada yüzünüzü ellettirmeyin. Sonra ulaşılabilecek komplikasyonları biz çok iyi biliyoruz. Belki siz bunları bilmiyorsunuz. O yüzden konular basit gibi görünebiliyor ama bir doku nekrozu gelişmesi, yani besleyici arterin basıyla dokunun beslenmesinin bozulması demek orada geriye dönüşsüz sorunlar ortaya çıkar demek. Onun için bu konulara çok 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 özen gösterin, dikkat edin. Ama tabii ki bunun için de güzelleşmekten, gençleşmekten de asla vazgeçmeyin.